Eğer Kadıköy'de yaşıyorsanız kentsel dönüşümün nasıl bir eziyete döndüğünü çok yakından tanıklık ediyorsunuzdur. E, hafriyat kamyonları, kapanan yollar, özellikle Fikirtepe e, tam bir şantiye alanı. Ama sıradaki haber evet Fikirtepe'ye dair ama o eziyetten, o çileden bahsetmeyeceğiz.
Belki o çileyi biraz azaltacak bir haber diyebiliriz. Çünkü bölgeye yakın oturanlar gerçekten muzdarip. Bundan böyle finiküler ve tramvay hatları kullanımda olabilecek. Kentsel dönüşüm alanında ulaşımı sağlamak amacıyla yapılacak raylı sistemin finansmanını ise işte o inşaatları yapan müteahhitlik firmaları üstlenecek.
Kentsel dönüşüm deyince akla ilk gelen sembol yerlerden biri Fikirtepe. Burada faaliyet gösteren inşaat şirketleri bir araya geldi, bir platform kurdu ve Fikirtepe içinde kendi raylı sistemlerini kendileri yapacaklar. Fikirtepe'de müteahhit firmaları anlaştı. yüz altmış bin kişinin yaşayacağı yeni yaşam alanına raylı sistem geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda buranın master planı oluşturuldu.
Raylı sistemleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptıracak ancak proje finansmanını inşaat şirketleri karşılayacak.
Bölgenin etrafındaki metro bağlantılarından bölgenin merkezine iki tane füniküler çıkıyor. Bu fünikülerlerin toplamı bin iki yüz otuz metre uzunluğunda dört duraklı olacak şekilde planlandı ve aşağı yukarı maliyeti kırk milyon dolar civarında.
Raylı sistemler metro hattına da entegre edilecek.
Fünikülerleri ve caddeyi uçtan uca birbirine bağlayan, Mandıra Caddesi'nden dolaşıp bir ring oluşturan yaklaşık iki kilometre uzunluğunda bir tramvay, hafif raylı sistem dediğimiz bir raylı sistem aynı zamanda planlandı. Burası da yaklaşık on milyon dolar civarında.
iki bin on sekiz yılında inşaatına başlanması planlanan raylı sistem bir yıl içerisinde hizmete girecek.
Aslında